Selamünaleyküm. Kuran Kursum kanalına hoş geldiniz. Bakara suresini tecvidli bir şekilde okumaya devam ediyoruz. Yeni Kuranı Kerim öğrenenler için. otuz sekizinci ayetimizde kaldık. Buradan devam edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul nehbitu minha cemi'a فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Şimdi ilk ayet-i kerimemizi birlikte tahlil edelim. Kul nehbitu. Bakın buradaki elifi okumuyoruz. Çünkü buradaki n'yi hemen h'ye cezimleyeceğiz. Buradaki n'yi hemen h'ye çarpıyoruz. Kul neh. Bir de buradaki h'nin nefesten gelen h olduğunu bilelim. H mahreciyle okumayalım. Bakın buradaki h'nin mahreci nefesten. H. Yumuşak bir harf. Kul nehbitu. Tu derken meddi tabimiz var. Bir elif miktarı uzatıyoruz tu'yu. Min he derken h'nin meddi tabisi var. Uzatıyoruz. Cemi'a. Burada C'nin mi'nin altındaki çeker var, uzatıyoruz. Cim durağı olduğu için durmamız gerekiyor. Dursak daha iyi. O yüzden duracağız. Nasıl duracağız peki? Burada cemi'an şeklinde bir yazım var. Ama biz duracaksak buradaki tenvini düşürüyoruz. Ve bu uzatmayı buradaki meddi tabii yaparak duruyoruz. Nasıl? Cemi'a uzatıp duruyoruz. Fe imme. Bakın burada şeddeli bir mim gelmiş. Biz şöyle demiştik. Şeddeli mimlerde ve nunlarda o şeddeyi bir, bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. Bu hangi tecvid kuralıydı? Misleyn meal gunne. Fe imme deyip direkt geçmiyoruz. Fe imme. M'yi de bir elif miktarı uzatıyorum. Y. Burada bakın Y harfi elif harfine cezimlenmiş. Y'yi elife çarpacağız. Nasıl? Y. Ye'tiyennekum Minni. Şimdi burada bakın yine şeddeli bir nun gelmiş. Bunun şeddesini tutuyoruz. Ye'tiyennekum. Ardından iki tane mim peşi peşine gelmiş. Bakın. Bir tanesi cezimli, ikincisi harekeli. Yani aslında şeddeli olarak gelmişler. Burayı da tutuyoruz okurken. Nasıl tutacağız? Bakın ye'tiyennekum minni değil. Böyle geçmeyeceğiz. Ye'tiyennekum minni. Buradaki yine nunu da şeddeli olduğu için hem tutuyorum hem de ni'yi uzatıyorum. Yani burada peşi peşine birazcık misleyn meal gunneler gelmiş ardı ardına. O yüzden okurken dikkatli olalım. Hepsini uygulamaya gayret gösterelim. Bakın buradaki nunun şeddesini bir elif, buradaki mimi bir elif, nundakini bir elif, bir de çekerimiz var. Bir elif, bunları unutmuyoruz. Ye'tiyennekum minni huden. Tenvinden sonra ihfa harflerimizden F harfi gelmiş. İhfa olmuş. Genizden, burun boşluğundan tutuyoruz. Huden femen. Bakın burada da cezimli nundan sonra ihfa harflerinden T harfimiz gelmiş. Yine femen tebi'a. Normalde düz okuyuşta femen tebi'a diye okuyoruz ama ben tecvid olarak burada ihfa olduğu için femen tebi'a ayının mahrecini de çıkarmaya gayret gösterelim. Hudeye D'nin meddi tabisi var, bir elif miktarı uzatma. Fele, fele'nin yine uzatması var. L'yi uzatıyoruz. Havfun. Burada da tenvinden sonra ayın gelmiş. İshar olmuş. İshar neydi? İhvanın tam tersi. Yani açık ve net bir şekilde okumak. Havfun aleyhim ve le. L'nin yine bir elif miktarı uzatması var. Hum yehzenun. Burada da durak sonu olduğu için harekeyi düşürüyoruz. Cezimli bir şekilde uzatarak duruyoruz. Ve lehum yehzenun.
Peki hocam durak sonunda ne kadar uzatacağız? Burası medde arız, durak sonu. dört elif miktarı uzatmanız iyi olur. Yani bir elif miktarı olmasın ama daha fazla uzatın. Şimdi ikinci ayet-i kerimemize bakalım birlikte. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. وَالَّذ۪ينَ Z'nin altında bir uzatma çekerimiz var. Bir elif miktarı. Keferu uzatması var yine ru'nun. Ve kezzebu uzatma var bu'da. Bir de buradaki Z'nin peltek olduğunu unutmayalım. Keskin Z değil. Bakın bu keskin Z. Ama buradaki peltek, dilimizin ucunu ısırarak çıkarıyoruz. Ve kezzebu bir E derken E'nin üstünde bakın çeker işareti var. Yine Y'de uzatmamız var. Bir elif miktarı. Tine derken hem bir elif miktarı uzatma var hem de bakın N'nin üstünde dört elif miktarı uzat met işareti var. Ule ike, burada bakın kasır yazıyor. Kasır ne demek? Bu harfi uzatma demek. Yani U harfini uzatmadan oku. Eğer kasır yazısı olmasaydı biz uzatmalıydık değil mi? Çünkü bakın vav gelmiş medde tabi ama altında bu harfi uzatmadan oku dediği için uzatmıyoruz. L'nin üstünde met uzatma işaretimiz var. Aynı zamanda bir tane çekerimiz var. Yani beş elif miktarı uzatıyoruz L'yi. Buradaki hemzenin elif olduğunu bilelim. İ, K, S, H, bunner. H'nın uzatması var bir elif. Ve burada da bakın şeddeli nun gelmiş, yine tutuyoruz şeddesini bir elif. Es, H, bunner. Ve N'yi de uzatıyoruz bir elif. Cim durağı olduğu için de duruyoruz. Çünkü cim durağında durmak iyidir. Hum fihe. Fi'yi uzatıyoruz bir elif. H'yi de uzatıyoruz. Halidun. H'yi uzatıyorum. Uzatma var. Du'yu da uzatıp sonunu cezimli bir şekilde bitiriyorum. Ayet sonu olduğu için. Diğer ayetimize bakalım. Ya beni İsrail İsrail ezkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum ve evfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum ve iyyaya ferhabun. Bu ayet-i kerimemizde uzatmalar çok fazla. Ye beni derken Y'de uzatmamız var bir elif. Ni'nin hem çekeri var hem de dört elif miktarı met uzatması var. İsrail'e. Ra'nın üstünde dört elif miktarı uzatma var. İ'yi de çeker işareti olduğu için bir elif uzatıyoruz. Bakın burada L'yi direkt Z'ye çarpacağız. Bu aradaki elif okunmayacak. Lez kuru. Ru'yu uzatıyoruz bir elif. Ni'metiyelleti. Buradaki Y'yi hemen lama çarpıyoruz. Yine bu aradaki elif okunmayacak. T'yi de dört elif miktarı met uzatması var. Bir de çekeri var. beş elif miktarı uzatıyoruz. En'amtu aleykum ve evfu. Fu'yu uzatıyoruz. Meddi tabi. Bi ahdi. Di'nin hem çekeri var bir elif hem de dört elif miktarı met uzatması var. Ufi derken bakın U'nun altına bu defa üstte kasır yazmıştı. Aynı bakın U'nun altına uzatmadan oku demekti. Met de uzatarak oku demek. Yani bir harfin altına met yazısını görürseniz bir elif uzatacağız. Kasır yazısını görürsek uzatmadan okuyacağız. Ufi. Bi ahdikum ve iyye. Burada y'nin bir elif miktarı uzatması var. Ferhebun. Sonunu yine cezimli bitiriyoruz. Neden? Çünkü durak sonu olduğu için. Bu üç ayet-i kerimemizin tahlili bu şekildeydi. Şimdi bir de anlamını verelim. O şekilde bitirelim dersi. otuz sekizinci ayet-i kerimemizde biliyorsunuz daha önceki e, sayfamızda Adem babamızla Havva annemizin cennetteki yasak ağaca yaklaştıkları için e, cennetten yeryüzüne indirildiklerini, sonrasında da tövbe edip Allah'a affedildiklerinden bahsediyordu. Şimdi bu ayette de şöyle diyecek. Onlara şöyle dedik, hepiniz oradan inin. Benden bir doğru yol rehberi gelir de kim o benim doğru yol rehberime uyarsa onlara hiçbir korku yoktur. Onlar asla üzülmeyeceklerdir. İnkara saplanıp ayetlerimizi yalanlayanlara gelince onlar cehennemliktir ve cehennemde ebediyen kalacaklardır.
Ee, burada e, Allahu Teala'nın hepiniz topluca cennetten inin ve orada e, artık doğru bir şekilde benim rehberimi takip edenler, işte bu Kur'an-ı Kerim olabilir, daha önce indirilmiş kitaplar olabilir. Yani doğru yolu bulmak isteyenler doğruyu bulsun, e, sapmayı isteyenler de sapacaklardır diyor. Bakın şu ayet-i kerimede ise kırkıncı ayet-i kerimemizde artık İsrailoğullarından bahsedecek, yani Yahudilerden ve diyecek ki Allahu Teala, Ey İsrailoğulları, size bağışladığım nimetimi hatırlayın ve ahdime, verdiğiniz söze bağlı kalın ki ben de sizin size karşı verdiğim söze bağlı kalayım ve yalnızca benden korkun. E, Allahu Teala burada da Yahudilere vermiş olduğu nimetlerden bahsediyor ve e, o nimetleri anmalarını, Allah'a kulluk etmelerini onlara söyleyip onları uyarıyor. Bu ayet-i kerimemizin anlamı da bu şekildeydi. Şimdi inşallah bir sonraki dersimizde diğer ayet-i kerimeleri işlemeye devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun.